Miroğlu, direncin kırılmayacak. Aslında bunu beklemiyor değildim. Ancak ben istediğimi büyük ölçüde aldım. Bugüne kadar bir sinek muamelesi yaptığın Savaş Doğan hesabını tahsil etmiştir. Asıl sürprizi ise yakında göreceksin. Belki de bu göreceğin en son sürpriz olacak.
Efendim?
Evet. Getirdiniz mi?
Yine gözden kaybettik.
Bana başarısızlıkla gelmeyin demedim mi size? Bunu söylemek için mi damladın hemen?
Efendim bir iki ekip daha çıkarsak diyecektim.
Ne kadar adam varsa seferber edin. O gemici parçasını bu gece mutlaka istiyorum. Gün doğmadan. Anladın mı?
Peki efendim.
Savaş Doğan, eğer o çocuğun kılına dokunursanız, babam bile mezardan kalksa elimden seni alamaz.
Gürle bakalım. İstediğin kadar gürle Miroğlu. Atış serbest.
Efendim.
Ne var?
Ağabey geldi.
Öyle mi? Yanlış anlama Miroğlu. Sözünü ettiğim sürpriz abi değil. Bundan emin olabilirsin. Ha! <laughs> Hoş geldiniz. Buyurun. Lütfen.
Öğrendiğime göre bazı gizli belgeleri arıyormuşsun. Hem de yanlış yerde ve yanlış adamda.
Anlıyorum. Birim sizin yuvanız. Burada köstebeğinizin olması kadar doğal bir şey yok. Ama herhalde işime müdahale etmek için gelmediniz.
Hayır. Aradığım belgeleri getirdim.
Yani Miroğlu'nu sorgudan kurtarmak için siz...
Daha doğrusu seni Miroğlu'ndan kurtarmak için.
Yanlış mı duydum? Siz, ağabey, koca birimi Miroğlu karşısında aciz kalacak kadar güçsüz mü görüyorsunuz?
Benim gözümde en büyük güç haklı olmaktır. Hayatta böyle olmayabilir. Ama benim gözümde böyledir.
Haklı kişi kadar güçlü kimse yoktur.
Aslında benim görevim açısından önemli olan belgeler.
İşte aradıklarım burada. Yo. Önce Yusuf'u görmem gerek.
Buyurun. Efendim, <clears throat> belgeleri görebilir miyim?
Önce Yusuf'u çözün.
Çözün. Belgeler lütfen.
İşte belgeler! Yusuf al şunu! Hey! Ah!